Kreşler ve anaokulları için de yeni önlemler, yeni kurallar getirildi sevgili seyirciler. Buna göre e, sınıfın bulunduğu alana göre öğrenci sayısı belirlenecek ve bu onu geçmeyecek.
Her gün ateş ölçümü yapılacak. Sonuçlar çizelgeyle kayıt altına alınacak.
Evet. Şöyle.
Yeni düzenlemeye göre sınıflardaki öğrenci sayısı da onun üzerinde olmayacak.
Kreşlerde ve okul öncesi eğitim kurumlarında artık öğrenci sayısı sınıf büyüklüğüne göre belirlenecek ve bu sayı onun üzerinde olmayacak.
Aynı zamanda çocukların el hijyenini sağlayabilmeleri için belirli noktalarda dezenfektanlar bulunacak. Ama çocukların yutma riski nedeniyle dezenfektan kullanımı sırasında mutlaka denetleme yapılacak.